Mesela böyle çeviriyoruz. Bakalım ne gelecek. <clears throat> Hayır hayır, gitme. Joker artı 3 abone. Joker yani 3 abone ve tekrar çevirme hakkı kazandık. Şimdi 3 aboneyi veriyorum size. Tekrar çeviriyoruz. <clears throat> En fazla 7 var bu arada. Evet. 7 artı 3 daha 10 abone kazanıyorsunuz. Eğer ben 10 abone veremezsem 7 abone falan veririm. Çünkü veremeyebilirim. Gücüm o kadar yetmeyebilir. Kanalım o kadar yok çünkü. Tekrar çevirelim. Bu sefer kimin şansına ne gelecek? Bakalım, bakalım, bakalım. Çevir, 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 çevir. Bakalım bir abone geldi. <laughs> Bir abone oluyoruz bu şekilde. Beğendiyseniz siz de o zaman yorumlarda yazın.